Selamlar arkadaşlar, yeni bir videoyla daha karşınızdayız. Bugün yanımızda kim var? Personal trainer'ımız Enver var. Enver ne haber?
Merhaba.
Andrea var.
Merhaba.
Bugün Enver'le beraberiz. Dedik Enver'le ne yapalım? Vlog çekelim dedik. Enver bize bugün kilo almamıza yardımcı olacak. Enver, spor yapıyoruz o kadar. Ne olacak bunları yiyince?
Evet, bugünkü menümüz bugün our cheat day. Bugün hamburger yiyeceğiz. Kalorinin devamını umarım anlamışsınızdır.
Dibine vuracağız.
Enver, bununla ne kadar kilo alırız sence? Ne kadar şey yaparız?
Büyük ihtimalle bir 200 gram civarı alınabilir. Ama sonrasında 200 gram
Peki bunu sonra nasıl yakacağız? Bunu sonra nasıl yakacağız?
buradan Bebek'e kadar koşacağız arkadaşlar.
<laughs> Zaten sabah maratona da gidemedik bu sabah. Yağmur yağdığı için ona da gidemedik. Bakalım hamburger.
O yüzden biraz sıkıntı. Hayırlısı olsun.
Aynen, hamburgerleri bekliyoruz. Yani karşılaşacağımızı biz de bilmiyoruz. City Burger'dayız bu ara. Bu arada City Burger.
City Burger is the best. Sakın unutmayın.
Aynen bak böyle. Ne bir daha söyle.
Çıkın çıkın gelin.
City Burger'dayız, bekliyoruz.
Çıkın çıkın gelin.
A few moments later.
Ben sabah kaç tane yumurta yedin?
6 tane. Normalde 10 yiyorum ama 6 tane şimdilik az.
6 tane az değil mi?
Ama idare ediyoruz.
Sen kaç tane yedin sabah?
Vallahi ben kahvaltı bile edemedim. Erkenden kalktım ve buraya geldim.
Ha bir de spor yapıyorsun.
Aynen.
Erkenden kalktı ve buraya geldi. Saat 3'ü 11 geçiyor.
Ben sabah kalktım, yumurta yedim. 10 tane yedim galiba ben sabah. Şimdi yine açım. Saat kaç demiştik? Aynen saat 3:10 geçiyor ve ben yine açım her zaman gibi. Hala hamburgerler gelmedi. Hala bekliyoruz.
Açız. Hunharca hamburgerleri bekliyoruz. Evet. Gelince kendilerini kaybedecekler. City Burger. Bu ismi sakın unutmayın. Çıkın çıkın gelin.
Sonunda beklediğimiz an geldi. Benim söylediğim City Burger'in klasik bu peynirli olandan şöyle bir şey. 200 gram et var içinde. Doyacak mıyım göreceğiz. Sen ne söyledin kanka?
Bakın bunu sakın unutmayın. Mexico City Burger.
Ben ne söylediğimi bilmiyorum.
Burnunuz akıyor. Ya inanılmaz bir lezzet. Kesinlikle tadın bu lezzeti. Kesinlikle.
Bakayım, döndür bakayım hamburgerini.
İnanılmaz bir şey. İçinde Meksika biberleri var. İnanılmaz bir lezzet yani. Şuna bir bakar mısın?
Sen çok açsın. Sen direkt ye. Sen ısır kanka.
Ben yiyorum ya.
Sen direkt ısır. Enver sen de ısır bakayım.
Hemen ısırıyorum.
En güzel ısıran ödülünü vereceğim bunu.
İnanılmaz.
Çok iyi geldi.
Evet, görüşlerinizi alalım. Nasıldı hamburger?
İnanılmaz. Böyle bir lezzet yok. Sadece bir kere gelin buraya.
Çıkın çıkın gelin abi.
Abuk subuk abuk subuk yerlere
Nasıl, güzel miydi?
Harikaydı.
McDonald's'ta salak salak menüleri 20 liraya vereceğinize 26.75 burada verip gayet yani gırtlağınıza kadar dolabilirsiniz.
Adam bildiğin reklamını yaptı ya. 26 milyon küsuratına kadar verdi yani. Yok böyle bir şey.
Beğenmeme gibi bir imkan ihtimaliniz yok.
Aynen. Harbiden hamburgeri çok
Patatesi içinde, kolası içinde ve kola da gördüğünüz gibi dandik cam şişede geliyor.
<laughs> Zero.
Aynen öyle.
Zero. Ya harbiden güzeldi hamburger. Cidden lezzetliydi. Ben bir tane daha yerdim de. Gerek yok. Şimdilik. Akşama başka bir şey yiyebiliriz. Akşama ne planımız var?
Akşam da Nusret'te hamburgerimizi deneyeceğiz. Allah'ın izniyle. Bugün cheat day, iyice boka saracak gibi.
Bugün bokunu çıkaracağız vallahi. Sen bu kulaklığa ne kadar vermiştin? Söyle bakayım.
Boş verin ya.
Ne kadar verdin? Yok yok, söyle söyle.
367 lira.
367 TL verdim bir kulaklığa.
Yap. Ben vermedim, babam verdi.
Bravo sana. Evet, City Burger'dan çıktık. Şimdi Bebek'e doğru gidiyoruz. Kahve içeceğiz. Değil mi Enver? Nereye götüreceğim bizi bu sefer?
Aynen öyle. Evet, Starbucks'a gidiyoruz. Biraz kahve içip kafamızı dinleyeceğiz. Ondan sonra da %98 Bebek Nusret Burger. Ama siz Nusret'e değil de çıkın çıkın City Burger'e gelin. Boş ver Nusret'i.
Tamam, biz akşam Nusret'teyiz.
3 hours later.
Ah. Sonunda Nusret'e geldik.
Nusret günlükleri maalesef sıra bekliyoruz. Ama Nusret Nusret'tir dedik. City Burger bir yana, Nusret bir yana bakalım.
Aynen.
City Burger candır.
<laughs> Aynen.
Nusret Baba candır.
Bak 15 dakikadır falan dışarıda bekliyoruz sırf yani bu hamburgeri yemek için. Nusret burger yiyeceğiz.
Nusret is so crowded.
Ha? Ama senin favorin City Burger.
Yes. My favorite
Burger City Burger.
City Burger.
Şimdi kıyaslama yapmak gerekirse daha Nusret Burger'i yemedik. City Burger'e ne kadar vermiştik? Aynen, içeceğiyle birlikte 26.75 verdik. <laughs> 26.75. Enver'in dediği gibi aynen Coca-Cola Zero vardı.
Coca-Cola Zero. Max değil.
Aynen Max yoktu. Bunun sadece burgeri var 28 TL. Bekliyorum hala bir gelsin diye.
Ve yanında patatesi de var.
Aynen patatesi de varmış.
A few moments later.
Ve sonunda geldi. Tabii adam
Oğlum dur masayı alıyor. Ne oluyor? Oğlum çek biraz bu tarafa masayı.
Nereye çekeceğim masayı?
Masayı bu tarafa doğru çek. O şeye takılıyor cama. Masaya takılıyor.
Tamam mı?
Ver bakayım bakayım.
Dur daha dur dur.
Ya buraya yemek yemeye mi geldim, fotoğraf çekinmeye mi?
Ben de anlamadım ki.
Her şeye geldim.
Bire çek ya. Oraya bakayım çek ya.
Her şeye geldim.
Ben çok açım.
Şimdi bu gözlük ne olur burada?
Bak çok güzel.
Çıkar gözlü Allah aşkına.
Ya City Burger mi dersiniz yoksa bu mu? Bence bu daha güzel. City Burger de güzel ama yani
Var ya sana o indirimi alamayacaksın ha bu videoya girerse.
bu çok daha güzel abi. Yani Nusret dedi dersiniz, güzel yani. Ama bir tuz yok. Tuz istiyorum. Şöyle atacağım. Bak. Ama Sinyor beğenmedi. Neden Sinyor? Önemli.
İlk gittiğimiz bence çok daha güzeldi.
İsim ver. Sloganımızı söyle.
Çıkın çıkın gelin abi.